Bir keklik videosuna tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, buranın yirmi metre ilerisinde biraz önce bir keklik sürüsü karşıdaki rampadan bu tarafa geldiler. Şuraya konakladılar. Ben de buradaydım. Şimdi yavaşça oraya yaklaşacağız. Ve oraya inen kekliği size göstermeye çalışacağım. Umarım biz oraya yaklaşırken onlar bizi görmezler. Görüntüyü daha yakından çekmiş oluruz. Bizi görseler direkt hep birlikte kalkış yapacak. Ha bakın, burada kemikler var. Bir tane de burada. Kemikler biraz büyük. Ee, eşek kemiği olabilir ya da e, inek kemiği. Bu kemikler bir koyun için çok büyük. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Sesimizi fazla çıkartmayalım. Keklikler bizim sesimizi duyunca yaklaşmak üzereyiz. Hemen şurada indiler. Ama inanıyorum güzel bir video olacak. Yavaşça yanaşalım. Fazla ses çıkartmasak daha sağlıklı olur düşünüyorum. Hani nereye kayboldu? Hani keklik, keklik, nereye kayboldunuz? Kendinizi saklamayın. Keklik. Arkadaşlar bunlar kayboldu ama nereye? Az önce buraya indiler. <laughs> Vallahi şurada kalktı. Eyvallah. Uuu. Buna bakın. Devasa bir kemik. <laughs> Ha, İnşallah gördünüz. Gördünüz mü arkadaşlar? Ah, şuradaydı.
Buraya indiler. Daha önce böyle geç. Bu tarafa geçmeye çalışmışlar. Buraya indikleri zaman ben düşündüm böyle gidecekler. Halbuki onlar aşağıya indi. Beni oyuna getirdiler. Neyse arkadaşlar, kamerayı kapatıyorum. Bu tarz videoların devamı için.